Ah, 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 ah. Sistem çökerken herkes story'de. Bir kahve, bir poz ama vicdan nerede? Dünya yanıyor, göz göze değil ekrandayız ama parmaklar yorulmaz kaydırmaya, farkındayız. Gazze yanar ama algoritma susturur. Gözyaşı reyting değilse ekran çabuk unutur. Zengin daha zengin, fakir zaten hiç yok. Dünya çökerken herkes hala hadi bir selfie bro. Sistem çöküyor ama kimse umursamıyor. Göz göre göre gidiyoruz ama herkes susuyor. Vicdan offline, empati güncelleme bekliyor. Sistem çökerken insanlık kendini siliyor. O sistem çöküyor ama ekranlar hala renkli. Dünya yanıyor ama yüzlerde hep filtre. Bugün bana bir şey olmaz diyorsun ya, bekle. Yarın kapında bu enkaz.
Krizin içinde krallar doğar ama sokaktaki çocuk hala aç, hala donarak uyur. Medyada ne var? Dans, saçma trendler ama arka sokakta çocuklar hala ölü bedenler.
Sen izliyorsun ama izlemek yetmez. Sustukça bu sistem seni de yutar, haberin olmaz.
Like'la vicdan satın alamazsın dostum. Dünya çökerken telefonunda huzur bulamazsın.
Sistem çökerken sen ne yapıyorsun? İzliyor musun? Yoksa ortak mı oluyorsun? O sistem çöküyor ama kimse umursamıyor. Göz göre göre gidiyoruz ama herkes susuyor. Vicdan offline, empati güncelleme bekliyor. Sistem çökerken insanlık kendini siliyor. O sistem çöküyor ama ekranlar hala renkli. Dünya yanıyor ama yüzlerde hep filtre.
Bugün bana bir şey olmaz diyorsun ya, bekle. Yarın kapında bu enkaz.
O sistem çöküyor ama kimse umursamıyor. Göz göre göre gidiyoruz ama herkes susuyor. Vicdan offline, empati güncelleme bekliyor. Sistem çökerken insanlık kendini siliyor. O sistem çöküyor ama ekranlar hala renkli. Dünya yanıyor ama yüzlerde hep filtre.
Bugün bana bir şey olmaz diyorsun ya, bekle. Yarın kapında bu enkaz.